Şöyle alayım seni de. Balıkesir mi sizinle gurur duyuyor?
Evet, Balıkesir.
Peki, süper. Çok sağ olsunlar gerçekten. Demet hemen hazır bir şekilde mikrofonu elinde.
Osman <laughs> Osman tam bana mesaj atıyor da Hilal'e mikrofon tutmayı öğretir misin diye. <laughs> Herhalde yüzün güzel yani gözüksün diye diyor da. Yani şöyle biraz aşağıdan tutsan tabii şahane olur ama bence ikisi de çok güzel bugün.
Öyle.
Kıyafetleri de çok, seninki daha otantik. Hoş olmuş, güzel giyinmişsiniz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Saçların şahane duruyor. O ah, o vakı hiç tutturamaz o Müjdat. <laughs> Allah'ın cezası bana. Çok güzel olmuşsunuz.
Teşekkürler.
Ee, ben sekiz sekiz veriyorum.
Her ikisine de sekiz puan geldi Demet Akalın'dan.
Evet.
Serdar, sen neler söyleyeceksin?
Hilal nasıl tutuyorsun ki mikrofonu, laf ettiler. Bir yap bakalım.
Çenemde, çenemde tutuyorum.
E, çenenden nasıl ses çıkacak abla? Ya buradan nasıl çıkar ki? Bak şurada olursa çıkıyor. O yüzden uyarı geldi demek.
Yüzü gözüksün diye.
Ee, keşke kız arkadaşım ve yani gelecekteki hanımım inş, yani böyle giyinse mesela e, o kültürde yani beni hani işte sorma sorma
Niye o zaman yabancılarla çıkıyorsun? Yani.
sorma
Haksız mıyım?
sorma yani bu bahtsızlık, şanssızlık mı şans mı bilemedim. Orhan Baba bana e, geçen sene yaz mevsimi Sevim ablamla olmadı, olmadı.
Orhan hiç ecnebi olmaz. Sevmez.
Sevim ablayla ikisinin resmini gösterdi telefonundan.
Sevim zaten ecnebiye benziyor.
Bülent abla zaten göçmen Sevim ablam da.
Alman. Tabii canım.
Tabii yani ecnebi değil. Neyse resimlerini gösterdi. O günden bugüne aşk kaç sene oldu baba? Kaç sene oldu? Hatırlamamazlık etme Sevim ablayla. kırk. Of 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 of.
Ay yaşım kadar.
Yaşım kadar evlilikleri var.
Maşallah, Allah nazarlardan saklasın.
Ama ama Orhan pek şey yapmaz böyle şeylerin konuşulmasını ama.
otuz dokuz. Olmaz mı?
Yani Orhan ağır adamdır da.
Anlat ablam. Bu çok önemli şeyler bunlar.
Ben tabii o, yalnız Orhan'dan dolayı tanımıyorum ki, benim arkadaşım Sevim.
Oya abla da var mıydı o yıllar?
Sevim'in ha, ha, hayır hayır.
Oya abla var mıydı? Sonradan.
Bu kadarcık belli Sevim'in.
Bana gösterdi onları Orhan Bey.
Böyle bir şey olamaz.
Ne?
Böyle bir bel olamaz.
Ama hala zayıf.
Bu kadar.
Beli vardı.
Beli.
Ha.
Ama yine incedir değil mi Orhan?
Bak gene be, de, gene eklemlere ve şeylere gitti
Şimdi çok incedir.
Şimdi bir şey söyleyeyim.
Bülent abla.
Allah Allah, güzel ayol.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ha söyle canım.
Bizler e, Batılıları, Avrupalıları çok beğenirdik. Yine de beğeniyoruz tabii.
Bir Fransız, bir İtalyan arkadaşımız vardı, erkek. Seneler önce olan bir konu bu. Biz Fransızlar güzel, İtalyanlar güzel, hanımları çok güzel falan derken onlar ne dediler biliyor musunuz?
Ruslar.
Hayır dediler, Türk kızları çok daha güzel. Hay Allah, biz mi farkına varmıyorduk? Bizim kızlarımız gerçekten çok güzel. Bizim kadınlarımız çok güzel.
Onlar da Türk kızlarına özeniyor tabii.
Ne güzel dedin Orhan abi.
Onlar da bu şekilde ifade ettiler. Biz e, farkında değiliz mi?
Sevim hala güzeldir ama.
Sevim ablanız biliyorsunuz
Allah var.
Havalı havalı. Havalı kadın.
Türkiye güzellerimizdendir.
E tabii.
Bilmez miyim?
Avrupa güzellerimizdendir.
Tabii.
Böyle bir ünvanı vardır. Kendisi tabii e, Trakya kökenli Türklerimizdendir.
E ecnebilik var gene yani.
Yani e, ataları oradan, oradaki Türklerimizdendir.
Göçmen.
Ama o burada doğma büyüme, yani Bosna, Hersek vesaire.
İşte laf oradan açıldı. Yani hanımefendi gibi giysili böyle anneme benzeyen kara kaşlı.
Tamam Ortaç, ben sana bizim şeyden Gölcük'ten bulacağım.
Nerede bulacağım? Bulacağım.
Bak benim ku- ku- kuzen var.
Bul
<laughs> Şeye benziyor.
Demet kırk, kırk üç sene geçti hala bulacağım. Ebru da bir aralar gündeşlerdi. Sana birisini bulacağım bulacağım.
Ya hadi sen, sen şimdi ağız yapma. Sen yabancılardan hoşlanıyorsun.
Artık evleniyorum. Artık evleniyorum. Yok artık.
O kızla da çok uzun sürmeyecek. Ben de sana diyeyim.
Aa niye be? Ya niye benim ilişkime şimdi? Allah Allah.
Ne oldu, mutsuz musun sen?
Neyse. Ben çok mutluyum.
E sen nereden çıkardın o işi?
Kadın sürmeyecek diyor.
Gözlem.
Aa. E bizimle yaşıyorsun, görüyorsun her şeyi.
Başımıza gelen. Yok kız, huylu bir kız
Neyse.
Ama çok huylu da iyi değil ama Bülent Hanım, yalan mı?
efendi. Niye?
Sevdi Bülent abla, sevdi kızı, bırak.
Efendi bir çocuk, yazık.
Ama ama çok huylu, çok.
Türkçe konuşmuyor diye taktın ya.
Ha konuşmuyor yazık.
Öğrenir. Hürrem, Hürrem bile öğrendi be abla.
Anlamıyor da. Evet.
Aa, Hürrem'i karıştırma.
Çatır çatır konuş.
Aynen.
O, o başka.
Evet, puanımı veriyorum, sonra üstadlara bırakıyorum. Hanımefendi dokuz puan, aslında on puan size. Hakikaten çok güzel yorumlarınız vardı.
Peki sen şimdi bu kızı tanıdın, çapkınlık yapmayacak mısın artık?
Yok, bitti, bitti.
Tövbe bismillah, bir daha yok.
Bitti. Artık ne yaşayayım abla, yaşayacağımı yaşadım, yeter.
Bunlar kayıt altına alınıyor değil mi?
Bitti.
Tabii.
Tabii tabii evet aynen.
Yani. Ha.
Ben de bunları hep...
Bunları biz hatırlatacağız sonra.
Aynen. Tabii canım, tabii tabii.
Bitti, vallahi görürsünüz, bitti.
Tabii.
Yemin etme bari.
O on puan hanımefendi, dokuz puan hanımefendi size. Mikrofon tutma, çene hizası ve benzeri olaylardan. Bir de birkaç baskıda sorun vardı. on puan, dokuz puan. Buyurun Orhan Baba.
Peki. Orhan Bey, siz neler söyleyeceksiniz? Hem yorumunuz hem de puanınıza ihtiyacım var.
Tabii. E, gayet güzeldiler, çok iyiydiler. Çok da güzel bir ezgidir. Ee, çok güzel yorumladılar. Bunu sevgili Sibel Can da çok güzel yorumluyordu. Ee, ben ikinci kupleyi çok daha iyi yorumladılar. İkinci kupleyi. Belki o kelimelerin e, melodiyle bağdaşımı çok daha iyi veyahut o anda daha duygulandılar diye düşündüm. İki, iki kuple arasında bir fark vardı bana göre ama ben ortalamasını aldım. Ortalamasını dokuz olarak belirledim.
Peki. dokuz dokuz verdiniz.
iki, dokuz dokuz veriyorum.
Güzel.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Efendim siz neler söylersiniz her ikisi için de?
Şimdi ben e, sevgili Gencebay'ın söylediği gibi tabii bunun defterini dürdü. E, efendim iki tane de noktayı koydu. Bizim sevgili kızımız e, Sibel Can'ımız.
Sibel Can.
Öyle bir okudu ki eşek nasıl okudu? Böyle bir okumak olamaz. Ee, evet sıpası ya yavrum benim, o da o da çok güzeldir böyle sizin gibi çok güzeldir.
Öyle evet. Sağ olun efendim.
Efendim kadın kadındır. Saçının telinden ayağının topuğuna kadar pembe topukludur. Çok güzeldir. Sibel de enerjik kızdır çok. İyi huyludur. Değil mi Orhan? Sibel çok iyi huyludur.
Çok severim.
Efendim ya evet çok iyi huyludur.
Benim yavrumdur. Çok severim. on üç yaşından beri tanırım. Çok severim. Ben onun çok yakınıyım.
Selam ve sevgilerimizi iletelim kendisine de buradan.
Bu evet. Sol baştaki e,
Hilal.
Hilal'i...
hanımefendiyi, bu morlu, e, patlıcan morlu şeyi hanımı, efendim e, çok e, beğendim.
Heh.
E, yani sahneye yakışan bir edası var. Bir duruşu var. Çünkü yalnız ses değil, görüntü de çok önemli. Öyle değil mi Orhancığım? Görüntü de çok önemli.
Bit tabii.
O kadar heyecanlılar ki inanılmaz bir şey.
Efendim, çok güzel okudu. Ee, öteki de,
Çok teşekkür ederim hocam.
ötekinin de suratı çok güzel. Öyle mi? Peki, hemen e, ben e, numaralarını vereyim. dokuz dokuz diyor.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Güzel puanlar aldılar. Çok çok teşekkür ediyorum sizlere değerli yorumlarınız ve puanlarınız için. Kısaca hemen selamlarınızı da alalım.
Ee, memleketim olan Malatya'ya, Batman'a ve Bingöl'e kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Ayrıca Şehnaz ablamın ellerinden öpüyorum.
Öp, öp, öp.
<laughs> Ellerinden, yanaklarından öpüyorum. <laughs>
Evet.
E, ben
Şehnaz ellerinden öpüyorlar yavrum.
Yanaklarından da hocam.
Tamam, peki.
Peki sen?
e,
Eylül Metin'i de öp.
Eylül Metin hocamızı da öpüyorum.
Evet, öp, öp.
Sevgili Oya Aydoğan'ı da öpüyorum.
Evet.
<laughs> Öğrenmiş, tamam, okey.
Tamam.
Bunlar bayağı
Sen gerisine karışma.
Tabii
operatör gibi yani.
Aa bunlar, aa, deli misin ayol?
tabii Oya Aydoğan'a da selamlarımızı, sevgilerimizi söyledik.
Bunlar oturdu bile masanın başına.
Çalışıyorlar.
Kesin.
Evet Burcucuğum.
Sen?
e, öncelikle Balıkesir Kadriye Kemal Gürel Güzel Sanatlar ve Spor Lisesi'ne selamlarımı gönderiyorum. Ve öncelikle Sındırgı, hepinizi seviyorum.
Gelmişler zaten.
Buradalar zaten kendileri de. Sağ olun. Çok çok teşekkür ederiz. Gerçekten muhteşemdiniz sahnede. Sağ olun. Alkışlarla uğurluyorum yarışmacılarımızı. Ve artık son düete geldi sıra. Efendim, Türk Sanat Müziği kategorisinden bir düet sizlerle olacak. Sözü Cansın Erol, müziği de çok değerli bir insan Selahattin İçli'ye ait Hüzün adlı şarkıyı seslendirmek üzere Bora ve Mustafa geliyor.